Alemlere rahmet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dediği gibi, bilmiyorlar Allah'ım, bilmiyorlar. Peygamber ve ashabının Mekke'de ne eziyetler gördüğünü, Hira'daki yalnızlığını, Bedir'deki şanını, Uhud'da yara alışını bilmiyorlar. Bilmiyorlar Allah'ım. Onun için siper olan meleklerin istiğfarını, ashabın sevgisini bilmiyorlar. Bilmiyorlar Allah'ım. Peki ya bugün bu coğrafyada bildiği halde inkar edenlere ne demeli? Bu ümmeti saptırmak için, tuzaklara düşürmek ve itikatlarını bozmak için dini tamir davasında din tahripçilerine ne demeli? Dini tamir davasındaki bu din tahripçilerine ne demeli? Din adına, İslam adına konuşan ve peşinden milyonları sürükleyen, ancak konuştukları her kelimede şu yok bu yok diyerek kaderi, şefaati, tarikatları, mukaddesatı inkar edenlere ne demeli? Ne demeli? Allah ve Resulüne tazim ve hürmet göstermek yerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir salavat-ı şerife dahi okumaya imtina eden ve bunu bir protokol olarak gören, gereksiz gören, hatta konuştuğu kelimelere, sohbetlerinde peygambere bir cümle bile ayırmayan bu zevata ne demeli? Din tahripçilerine ne demeli? Bu adamlara ne demeli ya? Ne demeli? Nerede? Hangi surede kadere iman geçiyor? Söyleyin de bir duyalım bakalım diyen bu adama, Kur'an'ı delil göstererek Kur'an'da kader yok diyen bu adama ne demeli anlamıyorum, bilmiyorum. Peygambersiz bir din anlayışı ile tek kaynağımız Kur'an diyerek, onu da kendilerine göre tefsir ederek Yüce Allah'a dahi dil uzatma cüreti gösteren ve Allah gaybi bilemez diyerekten Allah'a kadar dil uzatan din alimlerine ne demeli? Din adına konuşan bu din alimlerine, din tahribatçılarına ne demeli?
Sadece iman ve itikadi konularda değil, ameli konularda da her türlü sapık fikirlerle fetvalar veren, Peygamber Efendimizin sünnetine ve ashabına dil uzatan, mukaddesatı hafife alıp Allah'ın sevgili kulları ve evliyalarıyla alay eden bu din tahripçilerine ne demeli? Allah ne diyor Kur'an'da? Peygamber ne diyor hadis-i şeriflerinde demektense Allah böyle dememiştir. Peygamber bunu demek istemedi. Kur'an bunu böyle dedi. O hadis sahih değil. Bu hadis uydurma. O şirk, bu şirk. Allah dostu dediğin adamın son nefesinde imanla gittiğini sen nereden biliyorsun? Gibi acayip garayip sözlerle bu sapık fikirli adamlara, bu din tahripçilerine ne demeli? Bunlara ne cevap vermeli? Onlar, onlar batağa düşmüş kuş gibi çırpınıp duruyorlar aslında. Peki bu dinin gerçek alimleri nerede? Din adına konuşup dini tahrip eden bu zavallı insanları kim susturacak? Bunlara kim dur diyecek? Bu aldanış nereye kadar devam edecek? Bunlar yüzünden itikat, iman ve amelleri sarsılan milyonlarca Müslüman kardeşimizin vebalini kimler üstlenecek? Ey yüceler yücesi Allah'ım! Öyle bir zamanda ve öyle bir savaşın içindeyiz ki ne kanatlı melekler istiğfar eder bize, ne de iman gücü kuvvetli kılar. Çünkü ne düşman belli ne dost, ne doğru belli ne yanlış, ne her şey çok açık ne de her şey çok masum. Allah'ı ve peygamberini iyi anlamış ve iyi tanımış olsaydık, herkes kendi kalemini konuşmazdı Allah'ın kelamı varken. Kimse Cibril'le peygamberin arasına giremezdi Kur'an varken. Kimse, kimse inkar edemezdi sünnet-i seniyeyi. Kimse ahkam kesemezdi büyük evliyaların, mürşid-i kamillerin, halifelerin ve ashabın arkasından. Kimse dil uzatamazdı yaşasaydı Hamzalar, Ebu Bekirler, Aliler, Osmanlar, İmam-ı Rabbaniler yaşasaydı, onlar yaşasaydı dil uzatamazdı bunlar. Onun için tekrar soruyorum. Şu an peki nerede bizim din adamlarımız, gerçek din alimlerimiz nerede? Din çatışması olmazdı kainat aleminde. Din çelişkiye düşmezdi insanlığın dilinde. Allahu Teala bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim derken bu ayetlere rağmen başka bir din anlayışı, Dinler arası hoşgörü, diyalog olmazdı bu alemde, bu coğrafyada. Yaşasaydı, yaşasaydı Hamzalar, Ömerler, Osmanlar, Aliler, İmam Rabbaniler olsaydı başka bir din anlayışı, din arayışı, din diyaloğu diye saçma sapan şeyler de olmazdı. İslam teslimiyet dinidir. İman ve mantık akılla yürümez. Mantığın yürüdüğü iman çabuk solar. Sizin için bu böyledir. Zira öyle biliyoruz ki insanları kendimize bağlayıp kendi dışımızdaki diğer tüm bağlantıları, tarikatları yok sayan, bir mürşide bağlanmayı şirk olarak gösterenler, o halde neden? Ben soruyorum, o halde neden sizler peşinize bu kadar insanı takıyorsunuz o halde? Neden siz peşinize takıyorsunuz? T V programlarında kanal kanal niçin geziyorsunuz? Bir de, bir de Allah'ım sen uyandır bizi, uyuyan kalplerimizi sen uyandır Allah'ım. Ta geçmişte verdiğimiz sözler uğruna, senin azametin ve ululuğun hürmetine bize rahmet et Allah'ım. Tek bir nefesle iman edip, tek seferde şehadete erenlerden değil, son nefesimize kadar dahil bütün bir ömrümüzü sana iman etmekle geçirmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, onun ashabına, onun yoluna, onun yolunda gidenlerin de yolundan bizleri ayırma Allah'ım. Bid'atlerden, hurafelerden uzak, tam bir teslimiyetle salih Müslümanlardan olalım. Bir ağaç gibi olalım. Bizi okuyanlar onu anlasın, bizi görenler onu hatırlasın. Ne şüphe ne safsata. Tek olan tektir. Doğru olan doğrudur. Bugün hiçbir söz söylenmesin. Bugün hiçbir söz bizi şeytana yaklaştırmasın. Diyorum hocam, dün akşam konuyu böyle ne anlatalım ne konuşalım derken biraz tabii işin de içindeyiz. Sürekli okuyorum, izliyorum, bu adamları da araştırıyorum. Ne yapıyorlar, ne diyorlar diye peşinden milyonlarca insanları sürüklüyorlar. Çünkü hem T V kanallarında hem de sohbet halkalarında takipçileri de bir o kadar fazla. Hani gerçek din alimlerini ben onun için gerçekten önemsiyorum. Yani yeminle söylüyorum, şu an sizlerin bile burada olması gerçekten çok önemli. Yani gerçekleri konuşmak adına, doğruları konuşmak adına, şu bunu diyor, bu bunu diyor'a hiç girmiyorum. Hani şahıslarla işim yok, zatlarla işim yok. Ama benim de burada acizane isteğim şu, tüm toplumdan.
Biz önce öğrenelim. Gerçeği öğrenelim ki gerçek ortada net bir şekilde Kur'an, sünnet yoluyla Peygamberimizin yaşadığı ve ashabının yaşadığı şeyler ortada. Biz bunları öğrenirsek doğruyu yanlıştan ayırırız. Bugün teravih yok diyen, bugün tesbih namazı yok diyen, bugün nafile namaz, kaza namazı yok diyenlere onlara uğraşmayız da gerçek doğruları öğreniriz diye böyle içimden geçiyor. Değerli izleyenler, programımız canlı yayında şu an sizlerle birlikteyiz. Bize ulaşmak için ekranda telefon numaralarımızı, e-posta adreslerimizi, mesaj numaralarımızı görüyorsunuz. Gönderdiğiniz konuyla ilgili, evet, toplumdaki din algısını konuşuyoruz. Mesajlarınıza, e-postalarınıza son bölümde cevap vereceğim. Canlı yayına programımıza katılırsanız da sorularınıza cevap vereceğiz. Değil mi hocam?